Dostlarım iyi günler. Bugün gene beslenmeden ve kolesterolden bahsetmek istiyorum. Kolesterol üzerinde neden bu kadar duruyorum? Çünkü kalp damarlarımızı, beyin damarlarımızı, böbrek ve göz damarlarımızı tıkayan, plaklar oluşturan risk faktörleri içerisinde en önemlisi L D L kötü kolesteroldür. L D L kötü kolesterolünüzü ne kadar aşağı düşürürseniz kalp damar hastalığı riskiniz o kadar azalır. Hatırlarsanız geçen haftalarda size kan biyokimyası değerlerinden hangilerini yaptırmamız gerektiğini ve elimize aldığımız laboratuvar tetkik kağıtlarında gösterilen referans değerlerle ideal değerlerin farklı olduğunu anlatan bir video çekmiştim. O videoda ideal kolesterol değerinin iki yüz değil yüz elli miligramın altı olması gerektiğini söylemiştim. Bir takipçimiz hiç ilaç kullanmadan kolesterolü bu kadar aşağıya çekmenin mümkün olup olmadığını sormuş. Mümkündür. Dostlarım, iki yüz miligram ve üstündeki kolesterol değerleri batı tarzı dediğimiz beslenme, yani işte bildiğimiz sabahları peynir, yumurta, yemeklere yağ koymak, et yemek, et köftesi, pizza, hamburger gibi şeyleri yemek sonucunda oluşan bir değerdir. Kahvaltıda peynir, yumurta yer, yemeklerinizde az da olsa yağ katarsanız ve yine yemeklerinize kıyma katma alışkanlığından vazgeçmezseniz kolesterolünüz yükselir. Evrimsel gelişiminize uygun olarak, yani on bin yıl önce yaşayan atalarınız veya bundan yirmi otuz yıl önce Afrika'da yaşayan yerliler gibi beslenirseniz o zaman kolesterolünüz yüz elli miligramın altına düşer. Peki dünyada bitkisel beslenen ve kolesterolü çok düşük olan insanların yaşadığı bir ülke var mı? Evet var. Bir Afrika ülkesi olan Uganda'da hiç kimse kalp krizi geçirmiyor. Daha doğrusu şöyle demek daha doğru olur. Uganda'da bundan elli yıl önce bir zamanlar hiç kimse kalp krizi geçirmiyordu. Bilim insanları bin dokuz yüz ellili yıllarda, yani tavukçuluk, süt ve fast food sektörünün Afrika'yı işgal etmediği yıllarda çeşitli nedenlerle hayatını kaybeden altı yüz otuz iki Ugandalı'ya otopsi yapıp kalp damarlarına baktılar. altı yüz otuz iki Ugandalı'nın sadece birinde kalp damarlarında tıkanıklık bulundu. Bu düşük orana hayret eden bilim insanları kıyaslamak için aynı yaş ve aynı cinsiyette altı yüz otuz iki Amerikalıya otopsi yaptılar ve yüz otuz altı kişide damar tıkanıklığı buldular. Aradaki farka dikkatinizi çekerim. Bir toplumda, yani Uganda'da kalp damar tıkanıklığı binde iki oranında bulunurken Diğer toplulukta yani Amerika'da oran yüzde yirmi iki. Dostlarım, Uganda'da kimsenin kalp krizi geçirmemesinin sebebi o yıllarda Uganda halkının ortalama kolesterol seviyesinin yüz elli miligramın altında olmasıydı. Şimdi birlikte Ugandalıların o yıllarda nasıl beslendiğine bakalım. Bir Uganda köyü tatlı patates ve bizdeki patatesler, kırmızı fasulye, taze yeşillikler, çeşitli mantar türleri. Erkekler yer fıstığı topluyorlar. Kadınlar tüm bu malzemeleri, mantarları bir kapta yeşilliklerle birlikte karıştırarak pişiriyorlar. Henüz margarin ve yağ tüccarları köylerine gelmediği için yağ da kullanmıyorlar. Üzerine yer fıstığından yaptıkları bir sos ilave ediyorlar. Çocuklar bisküvi yemiyor, kola içmiyorlar. Özellikle tatlı patatesi çok seviyorlar. Tabii bu söylediklerim bin dokuz yüz elli yılı Uganda'sına ait sonuçlar. Günümüzde Ugandalı gençlerin nasıl beslendiğine bakalım. Kola ve gazlı içecekler, endüstriyel hayvancılık, şeker ve beyaz un tüm dünyayı olduğu gibi Uganda'yı da esir almış durumda. Günümüzde her dört Ugandalı'dan biri tansiyon hastası. Ülkede kalp krizi ve felç gibi rahatsızlıklar patlama yaptığı için devlet ve Uganda Sağlık Bakanlığı bir çözüm bulma arayışında. Uganda halkı günümüzde hastalık oranları açısından Batı ülkelerine yetişmiş durumda. Dostlarım, bugün bizim toplumumuzda da yaygın olan batı tarzı beslenme dediğimiz hayvansal protein, şeker ve yağ ağırlıklı beslenme hangi topluma girmişse o toplumda kalp damar hastalıkları görülme oranı ve ölüm oranı artmıştır. Dostlarım, bugün beslenmenizi değiştirir, benim size önerdiğim gibi sıfır hayvansal gıda, sıfır yağ, sıfır şekerden ibaret bir beslenme düzenine geçmeniz halinde kolesterolünüz birkaç ay içerisinde dramatik bir düşme gösterir. İlerlemek, refaha ulaşmak, daha çok et yemek, daha çok peynir yemek değildir. Sağlıklı olmak, sağlıklı yaşlanmak istiyorsanız elli yıl öncesinin Ugandalıları gibi yaşamayın ama elli yıl öncesinin Ugandalıları gibi beslenmeye çalışın.